merhaba arkadaşlar ve merhaba güzel gel. Bir önceki kodda gelen sayının en büyük basamağı, en küçük basamağı değerlerini bulan kodu yazmıştık. şimdi ise onun çalışma çekeceğiz. Kod böyleydi. basamak değerleri ve radyo buton 1, radyo buton 2 yani en küçük değer basamak ve en büyük basamak bulan kodları yazmıştık. tasarım önünde bir label, bir box, bir buton, iki radyo buton, bir list box vardı. Şimdi ise çalıştırma tarafa geçelim 30 ilerledim. en büyük basamağı en küçük teyir. En büyük basamak denince gördüğünüz gibi en büyük basamak 3 olarak gösteriyor bu video bu kadardı. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.